İyi oynuyor şerefsizler.
Amrabat.
Uzan çekme.
Davinson Sanchez. Şimdi
Hadi.
Ay! Allah gol bu! Allah Allah!
Hadi hadi.
Allah! Ona bak! Ay yavrum ha!
Mauro Icardi.
Icardi attı.
Old Trafford'da birer birer sahne alıyor.
Ay yavrum ha! Kaç? 81 mi Ozan?
Mauro Icardi. Davinson Sanchez topu karşıladı. Topu karşılarken pres yaptı Davinson Sanchez ve Mauro Icardi.
Bak, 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 bak.
Gol noktasındaki sertliğe bakın.
Oh be. Penaltı yatamadıydı.
O ölümcül dokunuşa bakın. Mauro Icardi.
Hadi oğlum, Galatasaray'ın günü bugün.
Muazzam bir son vuruş.
4 olacaktı bak. Kale, boş kaleye atamadı.
İkonik bir son vuruş Old Trafford'da. Mauro Emanuel Icardi Ribeiro.
Ha. Vallahi bak kaleci. Ha. Ay yavrum ha.
Icardi kafaya koymuş. Tüm Avrupa'ya bu şarkıyı ezberletmeyi kafaya koymuş. Aşkın olayımı söylüyor Galatasaray tribünleri Old Trafford'da.
Bak bak geliyor yine.
Mertens. Boy, Boy dışarı.
Yapma boy be. Ne boymuşsun sen.
Boy. Son bir müdahale var korner.
Eyvah.
Casemiro çıktı, orta alanlarını çok rahat geçiyoruz. Dalo'dan
Kim Ozan? Bu saçlı çocuk.
Yabancı herhalde baksana. Koluna başına.
Yok bizimkiler çekmiyor. Sergio Oliveira.
Davinson. Nelson.
Bak nereye veriyor salak ya? Bak bak bak.
Muslera. Sacha Boey. Icardi.
Hadi oğlum.
Mertens. Mauro Icardi. Ndombele. Sol bekte Abdülkerim var. Ndombele, Oliveira orta sahamız. Nelson, Davinson Sanchez tandemimiz. Sergio Oliveira.
Hadi oğlum böyle oynan bakayım ha.
Sacha Boey. Boey.
Hadi oğlum, hadi yavrum.
Barış Alper Hatamız sürecek.
Aha, hadi oğlum.
Oliveira. Oliveira.
Ya nereye atıyorsun manyak herif ya?
Nereye atıyorsun be salak?
Oliveira.
Şuna bak ya. Ya bu da bir şey olmuyor. 86. 86 mı gösteriyor orada?
Davinson Sanchez.
Gacık canlanın bir ya. Hayret ya. Şuna bak.
Davinson Sanchez.
Ndombele.
Sizin Fener'iniz yenilecek yarın.
Fernandez bravo Baraj, bravo.
Oo! Aman ha.
Geçmedi bu top.
İyi iyi aman.
Artı 7 işaret edildi bu arada.
Oo 7 dakika. Ay yavrum ha. Ozan çekip durma önünü be.
Bruno Fernandes.
Hayret bir şeysin ya.
Ndombele.
Oğlum yürüyün bacık canlanın ya.
Oynadı. Oynadı.
Allah'ım ya Rabbi şuna bak ya.
Andre Onana.
Oğlum yürü lan koş. Lan koş be. Allah canını almasın şuna bak ya.
Varane'dan pas. Antony Kerem.
Ya bir top alamadılar ya şuna bak ya.
Abdülkerim ve Kerem. Şimdi Mertens.
Hadi oğlum.
Boş alan var. Barış Alper. O alanları sever Barış Alper.
Hadi oğlum. Hadi yavrum.
Pressing halinde Boey.
Hadi boya.
Andre Brink.
Hadi boya.
İçeri çevirdi.
Aa! Hadi. Ya Allah kahretmesin ya.
Dışarı gitti.
Gene kaçırdı hayret adam.
Ulan Icardi.
Sacha Boey 90 artı 1 biterken
Gene kaçırdı hayret.
Of bak.
hala çok enerjik. Mauro Icardi tam omuz olmuş ama kaleye gitti bu top.
Vallahi bu ay onu aslında şey demedi bak. Her zaman o attığı şeyde.
Davinson Sanchez.
Ya oğlum yürü ya şuna bak. Sıkıştır lan.
Onana. Sacha Boey'den önce Lindelöf kafayı vurdu.
O adam ta kaleden kaleye atıyor. Bak.
Garnacho, Nelson.
Allah'ım ya Rabbi ya.
Geldi süpürdü orayı. Sacha Boey.
Yağmur yağıyor mu doğru sanki ya? Duman mı ya? Hadi taşa boya.
Barış Alper.
Oğlum sıkıştı kaldı şuna bak top ya.
Ay.
Sacha Boey.
Hey Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Oliveira.
Hadi oğlum.
Yerde kaldı. Faul beklentisi
Koşmuyorlar.
Koştur oğlum koştur.
var. Icardi'de oyun devam etti.
Nerede?
Andre Onana. Boey. Bravo Boey. Oliveira.
Kendi sahasına çekiliyor.
Oliveira'nın pası Barış Alper.
Hah olacak bu hadi.
Driblingi yaptı Barış Alper. Eriksen arada.
Eyvah.
Bir kurtarsa topu bomboş bir yarı alan. Lindelöf, Mertens kendini göstermişti orada Sacha Boey. Boey. Ndombele orada. Eriksen.
Yemin olsun şuna bak ya. Bak onlar alıyor böyle topu ya.
Gol, gol attıracaklar şimdi.
Lindelöf. Bruno Fernandes.
5 dakika mı oldu oğlum?
Muhsin kaç oradan ya?
Bruno Fernandes araya girdi Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Telaşlı oynamamamız lazım bu bölümde.
Davinson Sanchez.
Of lan bir acı kızlanın ya.
Kerem. Antony onu rahatsız etti. Abdülkerim. Ndombele. Ndombele.
Hadi Dembele.
Topu Ndombele.
Lan ne Dembele'mişsin sen ya.
Hareketli başladı Ndombele. Pasını verecek mi? Ndombele, Icardi.
Hadi oğlum.
Ha.
Allah'ım ya Rabbi ya.
Bekliyordu Icardi.
Of.
Mertens kaybetti topu.
Eyvah geliyor da Ozan.
Nacho.
Hı.
Ana.
Fernando Muslera.
Abo.
Tam istediğimiz oldu.
Bak. Adamlar nasıl geliyor bak görüyor musun? Bizimkiler sıkıştırmıyor.
Saniyeleri sayıyoruz. Old Trafford'da galibiyet için saniyeleri sayıyoruz.
Ha, İngilizler şey yapmaya başladı. Mıcırık çıkarmaya başladı şerefsizler. Bak nereye atıyor ya? Allah'ım ya Rabbi bak.
Victor Nelsson.
Hey Allah'ım ya Rabbi ya.
Muslera.
Allah'ım ya Rabbi yiyecek yemin olsun yiyecekler şimdi ya.
Zaten. Offside ama bravo Muslera. Belki iyi bir top göndermedi ama kurtarışını yaptı.
Manyak herifler ya. Oğlum daha 5 dakika olmuş ya. O zaman çekip durma be.
Bayern Münih Allianz deplasmanında 2-1 önde.
Şuna bak şuna şuna. Anam vallahi bak.
İşte Muslera.
Ana.
Tipik bir Muslera kurtarışı bu. Son uzatma dakikası.
Ne oldu?
Faul verdi şerefsiz.
Onana da çıktı.
Şuna bak kaleci de geliyor şerefsize bak. Vallahi çok sakat yeri hayırlısı.
Arda Onana da ileride.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Kaleleri boş. Eriksen gönderdi o kanada.
Eyvah eyvah eyvah.
Barışı herkese açtı. Kafayla içeriye Kerem.
Ya oğlum Allah aşkına ya.
Kaleleri boş.
Atın kale boş.
Pası bomboş.
Bas.
Nereye gidiyor?
Bas oğlum bas.
Daha kendi kalesinde adam.
Pas Mertens'e.
Hadi oğlum. Kale boş oğlum.
Aktürkoğlu topu kaleye gönderelim. Kerem.
Allah'ım ya Rabbi ya.
Fernandes.
Bak gari bak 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 bak.
Antony'ye geldi top.
Hey Allah'ım ya Rabbi ya.
Antony Abdülkerim. Top bizde.
Bitiyor maç ya. 6 dakika bitti ama 7 dakika bitti oğlum.
Gözümüz kulağımız Krujniak'ta.
Bak eline değmiş şerefsizim bak hala.
Haydi Krujniak. Düşler tiyatrosunda sahne hayır.
Maç bitti mi? <laughs>
Galatasaray ve Galatasaray 1-1 bitiyor Old Trafford'da. Tarihi bir zafer bu. Bravo Galatasaray.
Bravo, bravo.
Son gol. Alexander Galatasaray 3.
En büyük cimbom. Cimbom'un gecesi bugün. O zaman çek durma bile.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nin resmi sponsoru Mastercard.